Herkese merhaba, ben Gamer Alfa'dan Erim ve yanında oyun çetesinden Teksen var. Birlikte Payday The Heist oynuyoruz.
The Heist. Tamam hadi başlayalım da dur bekle, ben silahlarımı seçeyim.
E, dur, dur.
Ben Cross alacağım.
Extra Start Ammo almıyor musun sen?
Alacağım da bekle. Hangi silah alsam? Brenner iğrenç.
Ha evet. Hayır, Rainback. Mark on bir, Cross Kick.
Ben klasik şeylerimi alıyorum. Avcımı yok.
Amkara mı aldın ya? Ben de mi Amkara alsam? Dur, ben de Amkara alacağım.
Hadi.
Ya da ben Brenner'ı da alabilirim. Brenner'ın dürbünü var mı?
Brenner'ın dürbünü var. Fullse var.
Var mı?
Onda dokuzsa da var.
Full benim hepsi. Sen benim bir halime baksana.
Tamam hadi bitirdin oyunu. Tamam hadi başlat. Bek.
Dur dur dur. Dur, ben Brenner ya neyi alsam ona karar veremedim. Tamam, ben, ben de Amkara aldım. Mark on bir. Aynı şeyleri almışız.
Evet. Sanki.
Tamam ben hadi. Hadi ben ready.
Ben her zaman bunları aldığım için.
Şeyde No Mercy'de şeyi anladım ben ne yapacağımızı. Kameraları kırma, kırmayacakmışız.
yedi saniyede kıracaksın.
Alarm. Ha, aa, doğru, yedi saniyede. Bir de alarm şeyleri var ya, düğmeleri.
Sonra evet sonra o oradaki kadınları yatırıyorsun.
Al
Ara be.
evet.
Oy ne yakışıklı adamsın lan zenci. Yalnız bu benim ekran görüntüsü, Erim'in değil, onu söyleyeyim.
Okay, we got the vault to the left and the server room upstairs to the right.
Saygılar abi. Tudur abi.
Yo, yine cenaze şarkısı çalıyor.
Oğlum ne oluyor lan, arkadan çok kötü sesler geliyor.
Aa, adam aşağıdaymış ya.
Aşağıdaymış lan. Atlayacağım şimdi de zıplamak ya.
Evet evet, ben yukarıya. Tamam, ben gittim oraya.
Ben yukarıdayım. Sen gittin mi?
üç, iki, bir, start the heist.
One minute. Let's rock and roll.
Yat yere yat. Oha tekte aldım.
Yat. Ya bu yatmıyor ya. Banka menajeri yatmadı.
Ha bu mouse'a bir şeyler oldu.
Teksen Liza En Liza En adını değiştirmiş.
Evet. Dildo. <laughs>
Hayır, bir daha değiştirdi.
Justin Bieber'dı bir ara.
Justin Bieber yapmış. Evet evet, işte hala öyle.
Şu anda Dildo'ydu. En son Dildo'ydu.
Öyle miydi?
En son Dildo'ydu.
Aa, bir dakika bakayım. Evet, sonra Justin Bieber.
Yattı yere lan.
Aa evet, gene değiştirmiş. Resmini de değiştirmiş.
Evet.
<laughs> Resim harika.
Evet resmi çok güzel. Oğlum adım
Onu çeksene shift'e babası.
onu bende shift tab olmuyor.
Aa, aa.
Olmuyor. Benim bir
Şey bak, bir dahaki videomuzda Over Drill'i çekeceğiz.
evet over çekelim.
Söyleyelim şimdiden.
O dur yukarıya açtın mı?
Uzun hikaye şimdi anlatamıyoruz.
Ben de geliyorum.
Evet, açtım açtım. Git al ikinci şeyi. Termiti al, termit.
Termite. Termite.
Bende on tane şey var. Trip mayın var on.
<clears throat> Bende de bir tane cable ties var, tamam mı?
Hiç. Ben ki bende de bir tane var. Niye öyle iki tane oluyor da? Ha, ben şeyi bağladım.
Demin birini bağladım ben.
Ben de şeyi bağladım işte, banka menajerini. Ben gidip şuraya şeyleri koyayım da.
Wolf gel.
Ben trip mayınları kuruyorum.
Wolf'a bazen Wolf'a diyor.
Gel bak. Wolf Hanım.
Ha Wolf'a come here yapıyor.
Belki kısa adıyla söylüyordur, uzun adını değil.
Aynen Wolf. Wolf'un.
Her yerine trip mayın döşedim bak. Gel trip mayın.
Gel gel polis gel gel. Gel neredesin?
Trip mayınları çek bak, çok harika bir şey.
Aa polisler nasıl bak. Ay ay ay. Anneciğim.
Polisler bir de şey oluyor, kasıyor böyle yürürken.
Evet evet ondan.
Uzaktan bakınca. Gördün değil mi? Ya aç, aç, Ankara aç, Ankara aç.
Evet yürüyemiyorum. Yo Ankara açmıyorum ben Uzi'liyim.
Benim mouse öyle bir şey oldu ki eskiden kasardı, şimdi şey oldu.
Aa boşuna patlattı ya.
Al. Kim? Sivil, sivil miydi o?
Hayır.
Oh be. Oğlum eskiden bizim mouse çok kötüydü ya, hani çok katıydı.
Ne?
Şimdi şey oldu mouse'lar. Benim şu anda çok hassas.
Evet. Benim çok hızlı şu anda.
Aynen, niye öyle oldu?
Ya oğlum nasıl yattın lan?
Kim yaptı?
Oğlum Wolf nasıl yatıyorsun?
<laughs> Dışarıya çıkart. Dur ben şu şeyi ayarlayacağım. Benim koru sen şu.
Abi şimdi daha ilk bölüm ya.
Biraz hassas.
Daha bir buçuk dakika üç dakika oldu ya. Bir buçuk dakika üç.
Ben şunu şu azaltayım.
Ben şu şeye gideyim.
Tamam ben azalttım şeyini. Sen seti bir
Abi şimdi şurayı kırıyorlar ya camı. Ben ateş ediyorum ediyorum kırılmıyor cam. Buralarda baya baya splinterlar dolanıyor.
seksen bir beni korusana, ben şey şu mouse'u ayarlıyorum da.
Ben vallahi yukarıdayım bilgisayarda.
Aa orada mısın ya? Hıyar. Kaçmış hemen.
Hemen kaçtım.
Ha, sonra senin kazmalığını göstereceğim herkese. Senin tokat attığı, tokat attığımızı düşündüren hareketi gö- çekeceğim ben. Tamam mı? Çek onu. Ki bakalım falan.
Lan bence tokat atıyor. Bak şamar atıyor bildiğin. Ter, elini tersiyle vuruyor.
Oğlum hayır. Dıpçıyı vuruyor işte.
Silahla vuruyor ama. Böyle silahı aşağıdan yukarı getiriyor.
Evet işte. Ha, gel bak bak. Bana dön yapayım görürsün.
Neredesin?
Bak arkandayım bak bak bak.
Bunun
Bak lan arkandayım oğlum.
bakıyorum. Evet silahla vuruyor. Elini aşağıdan yukarı çeviriyor. Oo üç yüz seksen yapamadım.
Biri aynen aynen.
Lan. Oğlum. Oo üç yüz seksen.
O Juggernaut geldi.
Oğlum.
Buldozer geldi.
Oğlum oğlum oğlum.
Aa öldürdüm. Aa ölmedi.
Tabanca. Buldozere tabancayla dalan ilk insan.
Aa, hayır ben de öyle daldım. Oo oğlum tek sen buraya gelmeyi düşündün mü?
Ben aşağıdayım zaten.
E Wolf niye bu Wolf yukarıda? Mark on bir mi sende var?
Erim biz nerede oynuyoruz? Hard'da sanki.
Hayır. Biz tabii artta oynuyoruz. Tek sen biz artta oynuyoruz değil mi?
Yo ben demin tebe bastım ve gösterdim.
Sus. <laughs>
<laughs> Ben demin tebe bastım ve gösterdim. Ona illaki
E ne biliyorlar? Aa sniper beni fena vurdu.
illaki biri fark etmiştir onun orada olduğunu.
Sniper'a head koydum.
Ben Wolf'e
Smoke. Oğlum ben yatacağım söyleyeyim. Sen şey aldın mı? Can medik aldın mı sen?
Ah, almamışım.
He?
Almamışım ya.
E yatacağız biz.
Yok, aldım aldım.
Ha iyi o zaman. Ama ben ammo almadım, o var. Aa ben yattım. İçerideki polisleri şey yapacağız ha.
Yo.
Tamam bak. Hepsini teslim oldu.
Evet, bundan sonra overdrill çekelim.
Gel.
Ya da bütün bölümleri bitirdikten sonra overdrill çekelim.
Oğlum ama biz bütün bölümleri bitiremeyiz No Mercy mesela. Çünkü çok zor o.
Evet, o normalse dört kişi gerektiriyor.
Onu iki kişi yapamayız. Onu iki... Evet evet çünkü kamera...
dokuz tane kamerayı yedi saniyede patlatman gerekiyor.
Evet çok zor. Ben bir asansörlerin orada durdum. Bir tane kamera vardı. Patlattım. Adamlar beni suçladı. Anında patlattım. Sonra dediler ki bana kamerayı patlatmayacak, kırmayacaksın dediler.
Evet.
Ama oyunun başında da kamerayı pat kır dediler ya. Çok saçma.
Ben de asansörün olduğu yere gittim.
seksen gel gel hepsini bak rehin al.
Asansörün olduğu yere gittim. Alarm çaldı, adamlar bana bağırındı.
Güvenlik görevlilerini rehin al.
<laughs> Nasıl?
Rehin al bak. Vur hani vurup F'e basacaksın ya.
Oğlum ölüyorlar lan.
Heh. Hayır dibinden vurmayacağım. Bak ben hepsini aldım mesela. Elini kaldır. Kaldır elini. O kim öldürdü onu? Dallas öldürüyor hepsini ya. Bağla kelepçeleri.
Hadi adam.
Oğlum bir tane var burada.
Gel overdrill position falan böyle. Abi bilgisayardan mı?
Dur gel gel.
Bilgisayarınızdan mı aldım sizi?
seksen dur dur yapma kırma. Kırma onları da rehin al. Aa burada adam mı vurdu?
Aa, çoktan öldüler.
Ya ne yaptın ya? Üç tane hostacımız var. Paraları almasan üstündeki. Nerede bu paralar? Para para.
Burada para vardı lan.
Adam ama alamadım.
Ha, aldım.
Orada değil.
Ben birini aldım.
Ama bana da gel. Abi, sana gelsin ben son level'ım ne de olsa ezik.
Aynen.
Ezik.
Sen, sen al eklenti paketini.
Ezik. Ezik. Var kredi kartına.
Allah Allah. Tamam. Tamam, alırım ben bir ara iki tane.
Alma ya.
P
Boşver. P D iki yarın çıkıyor sanırım.
Yarın mı çıkıyor P D iki? Bugün kaçı?
Allah seni. Bugün otuz bire.
otuz bir, evet. Temmuz otuz bir. on üç sıfır sekiz.
Ne zaman çıkıyor ki o? Yazmıyor çünkü.
Ağustos yazıyor. Ağustos'ta belirtirler herhalde.
Evet işte Ağustos'ta çıkacak yazıyor. Çok saçma. Ne zamanında? Ağustos'un ilk gününde mi? Kimin kankasına sıkıyorum? Medik koydun mu sen?
Hayır ama arkaya koyacağım.
Koy o zaman. Ben de şurada meyvemi.
There's a medic bag over here.
Can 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 can.
Aa, bende bir tane daha drill var.
Oh, adam eklemiş.
Tek bak benim ne kadar canım kaldı.
Sen Speed Loaders mı aldın?
Hı? Ne diyorsun ya? Ne aldın?
Senin şeyin Crew'in Crew bonus var ya, ne o?
mister Nice Guy.
mister Nice Guy. Abi yüz kırk dört level istiyor ya, ben ona sinir oldum ya.
Oğlum burada SWAT var.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, üç tane kaldı, üç level.
Sen eziksin, ezik ezik. Oğlum SWAT'a tabancayla dalıyorum. Ah patladı. Geber.
Hı hı. Tabancayla bütün işi hallediyorum. Hiç silah kullanmama gerek yok. Abi, abi nasıl sıkıyorsunuz siz ya?
Ben ma markı çok
Gel.
al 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 al.
Çok çabuk ölüyorlar artık.
K S'ciyim. Tek sen K S'ciyim ben.
Kills. Oha. Yanlışlıkla polis öldür. <laughs> Bu kayıtlara geçsin. Benim Battlefield videomda var ya.
Ne?
Sen, sana izletmiştim, kendi adamımı öldürüyorum.
Ha, evet. Ha, evet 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 evet.
Bunda da yanlışlıkla polis öldürdüm.
Yanlışlıkla.
Hmm. Diğerinin kafasına doğru tutmuştum. Önümden geçti, öldü. Abi yok, buraya buraya Uzi ile girmek lazım.
İşte al al. Adamı kapının önünde adam yok. Ay burası çok eski. Ama çok güzel bahçede böyle uf. Çok güzel oynanıyor ama çok kötü ses geliyor değil mi sana?
Evet, bana bazen böyle çok kötü ses geliyor. Abi teaser var ya, vuramıyorum. Hah, vurdum. Geberdi o. O G G.
Arkadan gene Splinter'lar gelmiş olabilir.
Evet, onlara bir bakalım.
Taser taser diye bir tanesi bağırdı. I am to the wall. seksen gel hadi.
Hadi ben alayım bari ya.
Ha, bir şey değişmeyecek.
Aynen, sonuçta ikimize de.
Ben şeftaliyim burada.
Artist, oruç tutmuyor musun sen? Bak ben tutuyorum falan böyle.
Senin annen tutuyor ama.
Ben fake oruç tutmak istiyorum lan.
Yer nasıl yani? Kaza orucu mu?
Hayır.
Ha.
Nasıl bir şey biliyor musun? Kase atma lan benim paralarıma. Bak nasıl bir şey biliyor musun?
Hı.
Geceleri
Sen atıyorsun benim paralarıma ya.
gece dola gece dolaşıyorsun, sabah uyuyorsun. Sonra sa- iftarda kalkıyorsun.
Ya biliyorum onu. Sabahını gece yapıyorum.
Evet, fake oruç.
Önündeki parayı alsana.
Vallahi çok karışık bu para alma işleri. Önümdekini alamıyorum değil mi şu anda?
Evet.
Önümdekini alamıyorum, arkadakini alıyorum.
Ben Hate Street bölümüne şey alacağım. M üç sıfır sekizi almak istiyorum. Güzel mi o?
Eh.
Hate Street'te ş- evet dürbünlü bende.
Dürbünlü mü?
Abo içeri nasıl girdiler? Lan.
Kapı açık.
Lan bunlar normalde
Oğlum hadi rush. O taser geldi.
Rush abi, rush rush rush.
seksen.
Rush rush rush.
Aynen bekle.
Anam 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 çekil lan önümden. Abi öldüm ya.
<laughs> seksen.
Aa, vallahi yattım ya.
Alpin. seksen senin canın ne kadar kaldı?
Alp'in pipisi kadar kaldı.
<laughs> Dışarıdan koş, dışarıdan sağ taraftan. Oğlum orada SWAT var, görmüyorum ben dışarı. Ah sniper. Aa, al al bak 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 ben ne güzel çıktım şimdi onu.
Abi burada Splinter'lar çıkacak, beni bana bir koyacaklar.
Evet evet. Hatırlıyor musun o Liza Ann şu anda adı neydi onu?
Oy. Şu anda adı onun ne? Dildo.
<laughs> Söyleyemem.
<laughs> Resmi de süper.
Evet.
Abi burada şimdi Juggernaut bana tek atacak.
Aa senin canın içine almışsın sen.
Ha.
seksen sen yatarsan hiç kaldırmam söyleyeyim. Ya da biz buradakileri öldürelim en güzeli.
Vallahi Juggernaut yok.
Ya çakın.
Juggernaut yok, yattım.
Evet o zaman taser var o zaman.
O zaman aşağıdan çıkacak.
Hayır. Burada al işte sivil önümden koştu. Kaç sivil öldürmüşüm.
Seni Erim. Ben şimdi önden geçeceğim ya.
Ne?
Bana gelmesin, sana geldi ya bir kere.
He. Ne? He. Ne geldi? Hani ben gitmişken ya...
Jug- Juggernaut geldi ya, gel, gitmişken öldür seni.
He. Öyle yatırdı beni.
Yatırdı.
<laughs> Çok güzeldi o ya.
Hayvan.
Onu videoya çekecektik.
Şuraya da sık.
Boş ver gelse de bir şey yapamam.
Şimdi şu adamımıza sıkalım. Geber. Bu mu map? Biz ona...
seksen sen mi?
Heh, geldin mi?
seksen bir girişi evet bir baksana şurada kaç tane şey var.
bir, iki, üç, dört.
Gelse de zaten tek de hepsi patlıyor. Bir tanesi patlar.
Abi. Oğlum ne kadar yavaşsınız lan.
Onların gelmesine gerek yok.
Hmm, gerek yok mu?
Onlar bot. Onlar bot.
Onlar bot, evet. Onlar bok. Onun. Onun.
Ya bir tane sivil öldürmüşüm de benim için gerek yok artık.
Ben sıfır sivil.
Tamam buradan sonra videoyu kapat.
Hayır, kapatmayayım. Hate Street'te oynayalım. Bak Best Accuracy'ye bak.
Ha.
Best Accuracy'ye bak.
Ne hepsi benim sus. Üç taneyim ben.
Bak bak Best Accuracy'ye bak.
En çok yatanda niye ben varım? Ben hiç yatmadım.
Aynen.
E niye ben varım?
<laughs> Tamam. O zaman bir daha kapatayım.
Oğlum dur kapat. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.